Demokrat Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mustafa Polat, il ve ilçe belediye başkan adaylarını tanıttı. Başkan Polat, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayının Abdi Yıldızsoy olarak açıkladı. 31 Mart mahalli idareler yerel seçimlerine kısa bir süre kala partiler adaylarını açıklamaya devam ediyor. Demokrat Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mustafa Polat, il ve ilçe belediye başkan adaylarını tanıttı. Başkan Polat, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayının Abdi Yıldızsoy olarak açıkladı.
Efendim, Demokrat Parti olarak haydi bismillah yeniden söz milletindir diyoruz. Demokrat Parti adaylarımızı tanıtıyorum. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Abdi Yıldızsoy, Eyyubiye Belediye Başkan adayımız Sayın Mahmut Başaran, Haliliye Belediye Başkan adayımız Sayın Reyhan Akçura, Hilvan Belediye Başkan adayımız Bünyamin Ökten, Harran Belediye Başkan adayımız Mahmut Sancar, Akçakale Belediye Başkan adayımız Abdülkadir Güngör, Bozova Belediye Başkan adayımız Tuğba Kızılkaya. Efendim, Demokrat Parti 1984'ten bu yana Şanlıurfa'da yerel yönetimlerde sadece 2 yıl kaldı. 1984'te şu anki zihniyet belediye başkanlığı görevini üstlendi. Bugün yaklaşık tam 40 yıldır 1992-94 yılları arasında biz Şanlıurfa Belediye Başkan adayı Uğur Esat Akgül Belediye Başkanlığı 2 yıl yapmıştı. O zaman da medar iftihayımız Sayın Rahmetli Necmettin Cevri Devlet Bakanımızdı. İkisi el ele gönül gönüle vererek ve Urfa'da belki 40 senede yapılmayan hizmetler yapmışlardı. Herkesin malumudur, o zaman şehir içi ulaşım minibüslere taşınıyordu. Biz 20 otobüs getirdik. Belediyenin asfalt şantiyesini kurduk. Vidanjörler, ağaç sökme makineleri, kırıcılar, kompresörler, her şeyi Urfa'ya kazandırdık. Bizden sonra gelenler maalesef o yaptığımız projeleri devam ettiremediler ve Menderes'in, Demirel'in yaptığı imar planlarını dahi kendileri kendine göre rantsal planına çevirdiler ve Urfa'yı ve ilçelerimizi yaşanmaz hale getirdiler. Bu duygu ve düşüncelerle Demokrat Parti belediyeleri büyükşehir başta olmak üzere bütün ilçelerimizin yarınları daha güzel olacak. Bu ve duygu ve düşüncelerle belediye başkanı adaylarımıza üstün başarılar dilerim. Allah bizi mahcup etmesin. Allah muvaffak etsin.
Demokrat Parti Belediye Başkan adayları yaptığı açıklamada Şanlıurfa'ya daha iyi hizmet edebilmek için çalışmalarımızı sürdüreceğiz ifadelerini kullandılar.
Ben Abdi Yıldızsoy, Şanlıurfa Demokrat Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayım.
Şanlıurfalıyım. Şanlıurfa'nın tüm sorunlarını biliyoruz. Sizin de bize vereceğiniz desteklerle Demokrat Parti olarak Şanlıurfa'nın yaşam kalitesini ve tüm sorunlarını çözmek için geliyoruz. Oylarınıza talibiz.
Ben Reyhan Akçura, Demokrat Parti Haliliye Belediye Başkan adayım. Biz diyoruz ki Haliliye için değişim istiyoruz. Değişime hazır mısın Haliliye diyoruz. İnşallah Allah nasip ederse Haliliye kadın eli değecek. Güzel projelerimiz var. Gençlerimize sahip çıkacağız. Yeni istihdam alanları açacağız onlar için. Çocuklarımız için, okula gidemeyen çocuklarımız için eğitim seferberliği başlatacağız. Yeni iş alanları açacağız. Kadınlarımızla ilgili güzel projelerimiz var. Hem evlerinden çocuklarına çalışarak bakacakları projeler hem de istihdama kazandıracağız. Belediyemizin kapısını kadınlarımıza da açacağız.
Demokrat Parti Harran Belediye Başkan adayıyım. Mahmut Sancar. Öncelikle ben bu bir teşekkür bir borç biliyorum. Sayın İl Başkanımız Mustafa Polat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bizim gibi gençlere bu fırsatı verdiği için.
Demokrat Parti Akçakale Belediye Başkan adayım Abdülkadir Güngör. Daha güzel bir Akçakale için hayallerimizi gerçekleştirmek üzere çıktığımız bu yolculukta gelecek güzeller günler için hiç durmadan çalışmaya şu andan itibaren başlıyoruz.
Eyyubiye'nin sorunlarını çözmeye geliyoruz. Herkese başarılar diliyorum.